Arkadaşlar, gurme hiç bulaşık yıkar mı? İyi seyirler arkadaşlar. Bu arada abone olup beğenmeyi unutmayınız. Biliyorsunuz daha yeni kanalımı açtım ve biraz kararsızım. Geri de kapatabilirim. Neyse, arkadan da sesler duyuyorsunuz. Özür dileriz. Görüşürüz. Şuraya. Ve bu kadar minişimiz oynayacak. Acaba gurme hangisiydi? Unuttum onu. Tabii ki de bu. Bu çok tatlı. Neyse. Hemen videomuza başlayalım. 30 saniyesini bunu ayıralım. Çık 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 çık. Sonunda dükkanı açabildim. Değil mi kızlar? Evet öyle. Siyam nerede bu arada? Geldim. Tamam, hadi herkes işine. Bugün dün konuştum. Bugün gurme gelecekmiş. O yüzden hazırlıklı olun. Ben dünden bütün işleri yaptım zaten size. Lütfen onu hatırlatma. Neredeyse yemekleri bile bize süpürdürttün. O nasıl laf ya? Ne bileyim ben. Hop. Üf, beynim yandı resmen. Burada mangala yok yani, mangal yok ki. Sus. Tamam ya. Sen sus sus yeter. Kızlar tartışmayın. Tamam. Neyse. Umarım buraya gelmem iyi olur. Yani burayı severim. Merhaba efendim. Merhaba. Nece konuşuyorsunuz? Şaka yaptım ben. Nece konuşuyorsunuz demene gerek yok. Neyse şuraya oturayım. Git menüyü ver. Ay, menüyü almayı unuttuk. Menüler nerede? Üf. Ne zaman sipariş edeceğim yemeğimi? Ay düştüm. Birazdan efendim, arkadaşım menüleri almaya gittim. Menüler burada hazır olmasına gerek yok mu? Var ama benim işte akılsız arkadaşım. Sizi duyuyorum. Neyse onun arkasından konuşmayalım. Tamam efendim. Pardon, bu arada isminiz neydi? Çünkü masanızı ben burada belirleyeceğim. Belki orası, pardon, başka birinin masası olabilir. Şunu. Adım neydi ya benim? <laughs> Şaka yapıyorsunuz herhalde. Adınızı biliyorsunuz değil mi? Biliyorum biliyorum. Adım Birdland. Allah ya, düşüyor şurada sürekli ya. O elimde kalem var, bir yere bir yere basacak. Birdland Hanım.
Tamam geldi, ona hediye. Efendim yalnız sizin masa bu masa. Yani burada öyle yazıyor. Ve ayrıca buradan da bakmam gerekiyor. Evet siz varsınız. Lütfen o masaya geçer misiniz? Aa, masaların numarası mı varmış? Bir acayip. İstediğim koltuğa geçebiliyorum değil mi? Geçebilirsiniz efendim. Yanınıza bir kişi daha gelecek mi? Yok, gelmeyecek sanırım. Evet, bakayım, gelmeyecek, evet. Ben şuraya oturayım. Tamam efendim. Menüleri getirdim. Buyurun efendim menünüz. Ben şurada durayım. Bakalım neler var. <gasps> Şu cupcake çok lezzetli gözüküyor. Ondan bir tane alsam iyi olur. Yanına içecek olarak ne alsam? Bir tane hungaga alayım. Ben siparişimi vereceğim. Tabii buyurun efendim. Ne istersiniz? Ben bir tane prenses cupcake, bir tane de hungaga istiyorum. Tabii efendim, hemen geliyor. Şöyle alayım ben şunu. Hızlı olur değil mi? Merak etmeyin. 2 dakikada ya da 1 dakikada hemen elinize ulaşır ve onun karnınıza gömersiniz. Pardon. Yok bir şey yok. Garip burası da ya. Bir şey mi dediniz? Yok demedim. Masalar güzelmiş dedim sadece yani. Tamam, teşekkürler. Oturakları hariç her şeyi güzel buranın. Oturaklarında ne var ki? İnsan oturamıyor. Pardon, minş. Evet efendim, cupcake ve hungaganız geldi. Şöyle hemen koyayım. Onlar hazır mı yaptınız yoksa az önce mi? Arkadaşlar az önce ses kutusu özür dileriz, abim geliyorum dedi anneme. Biraz sesli olursak seviniriz. Ne bana bakıyorsun be o dedi. Sana da benim zaten. Neyse. Afiyet olsun efendim. Oh, bir müşterinin başından çıktık aynen. Nam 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 nam. Çok tatlıymış. Nam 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 nam. Şundan yiyeceğim. Biraz şuradan yiyeceğim. Nam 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 nam. Allah. Pardon. Ben hemen o şeyi alıp geleyim. Masalardan ben nefret ediyorum. Sen bize duydun mu? Duydum tabii ki de. Hemen yan odadayım. Hatırlatayım. Tamam. Hop tamam. Bittim. Çok kısa bir işte. Evet. Neyse. Ben hemen şöyle borcumu ödeyeceğim. Borcumu böyle burada ödeyebilirim değil mi? Evet. Ben şunları götüreyim.
Borcunuzu oradan ödüyorsunuz. Biliyor zaten. Ben bilmiyor sanıyordum. Duramıyorum ki ben. Yine özür isteriz. Neyse. Borcum ne kadar? 25 mini kuruş. Bayağı pahalıymış ama neyse. Buyurun. Ama yine şanslıyım. Mini kuruş tuttu. Ha! Bir deli müşteri daha gözüktü. Aynen. Ay kankacığım, buranın çok meşhur olduğunu duydum ve ben de geldim. Aynen burası meşhur gibiydi. Ne düştü öyle? Neyse. Arkadaşlar bir de köpek avlamamız geliyorsa izleriz. Nereden geliyor? Köpek mi var burada? Hadi gel kankacığım. Tamam. Biz buraya sabahtan şey yapmıştık. Allah. <laughs> Aynen sabahtan yer ayırtmıştık. Tamam siz gelmişsiniz. Şuraya bakayım. Heh. Sizinki şu masa. Pembiş gösterir misin? Ne pembiş? Ben Londra'yım. Londra. Londra benim adım. Sizin masanız bu masa. Bu masa. Hop. Zıpladım. Tamam sattım gel. Menüleri getirir misiniz? Sohbet etmeyecek miydik kankacığım? Yok ya, yemek yerken ederiz. Yemek yerken konuşmak yasak değil mi? Değil tabii ki de. Neyse ben iki menü daha getireyim bari. Buyurun efendim menünüz. Getirirsem buyurun deseydim keşke. Ah, kırılmamıştır. <laughs> Şöyle sizin menünüz. Masaya sığmayacak sanırım bu menüler. Evet efendim, biraz zor sığabilir. Neyse. Ben burada durayım, siz seçin. Ben acaba ne alsam? Ben şu ananastan alayım. Bir de mungaga. Maşallah herkes de mungaga alıyormuş. Ben şu gevrekten alacağım. Bir de yanına bir tane süt içerim. Zaten efendim gevrekten süt. Ben sütü çok severim. O da üstüne ben bir kediyim. Karışma benim ne alacağıma. Tabii efendim. Şunları alabilir miyim? Bak Bird'den hanımın parası burada duruyor. Alsana şimdi biri gelecek falan. Ay pardon dağılmış. Şuraya koyayım. Tamam koydum. Uyardığın için sağ ol. Rica ederim. Ay. Oha o ne? Uh-oh. Küfür çözü ve arkadan sesler gelen için de özür. Allah. Siparişler bir sorun mu var?
Üf, ben bunları nasıl götüreceğim? Pardon efendim. Allah. Burası çok dandik bir yer sanırım. Sanırım ama böyle yani. Güzel biraz benziyor. Güzel benziyor bakalım. Ay, alamadım bir türlü. Buyurun efendim. Siz mongaganayla ananas. Ananas tamam. Buyurun. Şu duvarda şey yapın. Siz de sütle gevrek almıştınız. İki tane süt almıştınız. Tamam. Götürüşün ne kadar da şey. Ne yapayım, o böyle götürülüyor. Ah, kapıdan sığarsa iyi. Gir içeri. Bu da bir garip ya. Enfes gözüküyor. Aynen, ben sütün tadına baktım. Buranın sütü harika. O zaman artık hep buraya gelelim. Aynen. Ananası da organikmiş. Bak. Neyse. Gevreğin tadı da harika. Siz buraya ne koyuyorsunuz? Bunun tadı çok güzel. Efendim o bizim kendi şeyimiz, işte tadımız. O zaman ben senden bir porsiyon alayım. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Şaka yapıyorum tabii ki de. Ah süper. Aynen süper. Gel gidelim. Aa, biraz yavaş. Borcumuz ne kadar? 50 mini kuruş. Benimki ne kadar? Sizinki 25. Benimki? Sizinki kaçtı? 15. Tamam. Buyurun. Buyurun. Burayı arkadaşlarıma önereceğim. Memnun oluruz efendim. Ben de önereyim diyeceğim. Benim tek arkadaşım sensin. Ne kadar da yalnızmış. Ay, planlamıştım ben bu gurme işi yapayım diye. Bu yalancılık gurmesi neyse. Merhaba, ben bir gurmeyim. Ne? Gurme misiniz? Çabuk şey abla, şöyle şey abla. O şey abla kim biliyorum. Çık. Pardon arkadaşlar, durdurmayı unuttum. Siz şu masaya gidin. Bu masaya mı? Evet efendim. İyi geçeyim. Menümüz birazdan gelir. Menümüz geldi. <laughs> Bakabilirsiniz. Bağırmasan iyi olur. Bakayım şöyle. Çok güzel şey bak, şunu alacağım, şundan, şundan, şuna, şuna. Ben buradakilerin hepsini almak istiyorum. Para ödeyecek misiniz? Ne demek para ödeyecek misiniz? Tabii ki de ödemeyeceğim. Peki tamam.
Bu Londra'yı da hiç anlamıyorum. Ne biçim soru ya? Gurme hiç para öder mi? Size katliyen katılıyorum. Evet, tabii efendim. <laughs> Memnun olurum. Bu nasıl cevaptı ya? Ay düşmüş mangana. Üf, daha çok şey var getireceğim. Tek bunları sığdırdım. Bak döküldü hepsi. Evet efendim, son yemeklerimiz de bunlardı. Ne kadar az yemek var. Valla bir masanın sığdığı kadar yemek yaptırdık. Neyse. Üf, bu kadar çok bulaşığı nasıl yıkayacak Benekli abla? Aynen. Acı kadına acı. Acıyorum zaten. Sen acı. Ben de acıyorum. Buralar enfes. Ben hemen şöyle. Efendim ben yemekleri bitirdim. Borcumu ödemeyeceğime göre gidebilirim sanırım. Ya da biraz oturacağım. Burayı izleyeceğim. Evet tabii efendim. Peki yemeklerde durum nasıl? Güzel mi? Güzel. Bir tane daha isteyebilir miyim? Efendim daha kalmadı maalesef. Neyse önemli değil. Şunları biz alalım. Yardım etsene. Vallahi o senin işin. Kapatmamışım. Merhaba ben gurme. Ama bizim burada gurme var. Vallahi bugün ben gurme olacağım diye biliyordum. Bugün bunun gibi gurme tanımıyorum ben. Bütün gurmeleri biliyorum ama bu gibi gurme asla bilmiyorum. Yeni de gelmedi. Ben gitsem iyi olur. Bunu icadına ben bakabilirim. Vay be, yemeklere bak. Bu ne biçim yemek tarzı ya? Sus. Tamam be. Yemeklerinizi bayıldım. Burayı 5 yıldızlı bir şey yapacağım. Yaşasın, çık çık çık. Evet, güzeller. Mutfakta.